Merhaba arkadaşlar, Nurten Burcu Mutfakta kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz gibi trileçe yapacağız. Bu trileçe tarifi gerçekten hem çok kolay hem çok lezzetli. Yapımına başlayalım. dört yumurtayı çırpma kabımızın içine alalım. Üzerine bir su bardağından bir parmak eksik toz şekerimizi ekleyip iyice köpük köpük olana kadar çırpalım. Bir beş dakika bu işlemi yapalım. Şimdi elediğimiz bir su bardağı unumuzu da üzerine ekleyelim. Bir paket kabartma tozu ve bir paket şekerli vanilini üzerine ekleyelim. Çok çırpmayalım, sadece hafif bir karıştıralım. Şimdi karışımımızı borcamımıza dökelim. Pandispanyamızı tepsimize eşit şekilde dağıtalım arkadaşlar. Dağıttıktan sonra tepsimizi yere vuralım. Şimdi yüz seksen derecelik fırınımızda üzeri hafif kızarana kadar pişirelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi puf puf oldu. Şimdi fırından alıyorum ve bekletiyorum. Karamel sosumuzu yapmaya başlayalım. Çelik bir tenceremizin içine bir su bardağı şekerimizi ekleyelim. Hafif hafif bu şekilde karıştıralım. Şekerimiz iyice eridikten sonra içine bir yemek kaşığı tereyağımızı ekleyip onu da iyice kavuralım. Şimdi içine bir paket sıvı kremamızı da ekleyelim. Bu aşamada iyice karışmasına dikkat edelim lütfen. Sosumuz hazır. Şimdi onu da soğumaya bırakalım. Tatlımızın soğuk şerbeti içinde dört su bardağı sütümüzü kabımıza alıp üzerine üç yemek kaşığı şekerimizi de ilave edelim. bir su bardağı sıvı kremamızı da üzerine ekleyip iyice karıştıralım. Bunu çok karıştırın arkadaşlar. Çünkü içinde topak topak bırakıyor. Şimdi pandispanyamız soğudu. Üzerine deliyoruz ki sütümüz altına da versin. Deldikten sonra sıvı kremayla hazırladığımız sütümüzü üzerine dökeceğiz. Her yerine eşit şekilde şerbetimizi dökelim. Kabımıza bir su bardağı soğuk süt ekleyip üzerine krem şantimizi döküp çırpalım. Katı kıvam alana kadar karıştırmaya devam edelim. Şimdi kremamızı ıslattığımız pandispanyamızın üzerine her yerine eşit şekilde sürelim.
Benim kullandığım borcamda bir paket krem şanti yetti. Siz de dilerseniz bir paket yapabilirsiniz. İki paket fazla geliyor. Geldik en sonki aşamamıza. Hazırladığımız ve soğuttuğumuz, ara ara karıştırdığımız karamelimizi tatlımızın üzerine sürelim. Her yerine eşit sürelim. Güzel olsun. Bir yeri daha fazla, bir yeri daha az olmasın. Buna dikkat edelim. Hazır. Tatlımız bu şekilde. Şimdi üzerine dibinde kalan kremamızla tatlımızın üzerine şeritler çizelim ve bu şeritleri çubukla dağıtalım. Tatlımız hazır. Gerçekten çok güzel oldu. Yapan herkese afiyet olsun. Ellerinize sağlık. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Altta yorum olarak da istediğiniz tarifleri bırakabilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.